Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ben uTorrent'le ilgili bir video hazırladım. Bu arkadaşlar ben uTorrent'te şey yapmayı göstereceğim. Oyun indirmeyi göstereceğim. Mesela ben şu anda uTorrent'ten Battlefield 3'ü indiriyorum. Bunu nasıl indirdim onu hemen göstereyim. Şöyle şöyle çekelim. Şunu kapatalım. Hemen tıklıyoruz Google Chrome'umuza. Gerçi diğer tarayıcılara da girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben gerçi bu videoyu durdursam mı? Biraz kasıyor çünkü. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya uTorrent oyun yazıyoruz. Yok, torrent oyun. Torrent oyun. Torrent oyuna girdiğimizde arkadaşlar hemen en üstteki sayfamıza tıklıyoruz. Ve burada böyle karşımıza şeyler çıkıyor. Burada FIFA 2015 var. Far Cry 4'ünden PES 2015'ine, Assassin's Creed'den Call of Duty Advanced Warfare var. İstediğiniz oyunlar var. Ve burada da şuradan biraz kasıyor. Kategoriler sekmesinde ise buradan aksiyon oyunları, macera oyunları, FPS oyunları, RPG oyunları, spor oyunları falan seçebilirsiniz. Buraya oyununuzun adını girin veya buradan da bakabilirsiniz oyun. Sonra arkadaşlar ne oluyordu? İndirdikten sonra arkadaşlar hemen şurada indiriyor zaten. Sonra indirdikten sonra şey yapıyorsunuz. O klasöre tıklıyorsunuz. Tabi uTorrent olması lazım. uTorrent'in indirmek için altta linkini veririm zaten. Bu sitenin de linkini veririm. Zaten arkadaşlar bu benim ilk videom olacak. Yani çok kasmak istemiyorum kendime. Sonra arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra böyle karşınıza bir şey çıkacak. Nokta nokta yerleri var. Bir yer şu sol tarafta. Sonra arkadaşlar o sol taraftaki yere tıkladığınızda şey oluyor.
Hangi bilgisayar yöneticisine kaydetmek istiyorsunuz? Oraya seçiyorsunuz. Sonra tamama tıkladıktan sonra hemen uTorrent size o oyunu hızlı bir şekilde indiriyor. uTorrent'in çok iyi bir özelliği var. Şurada %2 yer var ya. Şu 48'in 48.2 yerinde. Hatta göstereyim şurada şöyle. E, şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Şurada arkadaşlar. Oraya orada 10'a kadar şey yaptığında zaten bir tane 48 şey oluyor. 49'a geçiyor. Yani uTorrent bu yüzden böyle hızlı indiriyor. O yüzden ben uTorrent'i tercih ediyorum. Arkadaşlar hepiniz teşekkür ediyorum. Bu ilk videom olduğu için daha oyun videoları falan gelecek. Hiç şey yapmayın, merak etmeyin. Herkese buradan görüşmek dileğiyle. Yorum atın ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese buradan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.